Dedikodu.
Dedikodu, dedikodu, yapılır hakkımda dedikodu. Konuşup duruyorum bebeğim, baksana burası Gelibolu ve de Gelibolu. Gelip gelin oğlum bana birazcık yalanlı hayatın ayaklar altında bayağı bir dayandım.
Yalan.
Acımaz atarım bir köşe başına kurulu tarikat demiştim bana, bak neredesin adamım hani la onların her biri konuşup duruyor, hiçbiri bilmiyor sadece bak peşimde bütün bu kaşarlar ey.
Kaşar.
Sorardı hepsi de nasılsın ey, bilmiyorum bebeğim sadece takılıp duruyorum. Hiçbiri konuşamaz beni, konuşamaz beni, yargılama beni bebeğim, atarım freestyle ve de freestyle moruk kristal.
Freestyle.
Damarımı kessen düşerdim moruk bak kristal ya ya. Bitirdim baksana freestyle'i, şimdi de bitirmek istiyorum kendimi. Her biri konuşup duruyor sadece diyorsun ki bana okul.
Okul.
Okumam bebek, sadece okumam gerekli, neden? Hiçbiri konuşamaz, bunu da biliyorsun, sadece soruyorsun kelek. Nasıl bir velet karşıma çıkıp da konuşup duruyor. Onlara gerekli gerekçe vardı bak hiçbiri bilmiyor. Sadece yaparım bu işi ve de bu işi bebek doğu ve batı bu ruleti sadece konuşup duruyorum. Beat'i de kaçırdım sanki bak, hayır bak kaçırmam asla çünkü benim de kafamda var moruk metronom ve de meteoroloji. Ne alaka?